Aksaray'da bir sürücü uygulama noktasındaki polislerin üzerine aracı sürdü. Sonra da tali yola girip kaçmaya çalıştı ama yaptığı kaza sonrası yakalandı. Gazetecilerin sorularına pişkince yanıt veren alkollü genç, durmak istemediğim için kaçtım dedi.
Polisi görünce kaçtı, yakalanınca da pişkinliği elden bırakmadı.
Polisten kaçtın ama polisin üstüne sürdün arabayı.
Dur dedi, ben de durmak istemediğimden kaçtım.
Aksaray'da bir sürücü uygulama noktasını fark etti, durmak yerine son sürat polisin üzerine aracı sürdü. Tali yola girip kaçmaya başladı. O kaçarken polis ekipleri de peşindeydi. Gece yarısı sokak siren sesleriyle yankılanırken kovalamacada sürücü bir inşaat alanına girip kaza yaptı.
Kaldır, kaldır. Laf veriyorsun, konuşuyoruz, kızıyorsun Allah'ını seversen.
Alkollüydü. Polislerin arasındaki rahatlığıyla pes dedirtti.
Niye kaçtın polisten?
Kovaladı.
Niye kaçtın niye?
Kovaladı.
Sürücünün daha önce aday sürücü olduğu, alkollü araç kullanırken yakalanıp ehliyetinin iptal edildiği belirlendi.
Polisten kaçtın ama polisin üstüne sürdün arabayı.
Dur dedi, ben de durmak istemediğimden kaçtım.
Sürücü 1,34 promil alkollü çıktı.
Niye alkol araba kullanıyorsun genç?
Bundan haber mi olur abi?
İkinci kez alkollü araç kullanmak, dur ihtarına uymamak gibi suçlardan sürücüye toplam 38.931 lira para cezası kesildi.